Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün inanılmaz bir Amiibo kutu açılışıyla sizinle birlikteyim. İnanılmaz Guardian Amiibo'sunu açacağız arkadaşlar. Dünyanın en büyük Amiibo'su. Yani kesin olarak bilmiyorum ama bence dünyanın en büyük Amiibo'su. Şu Monster Hunter Amiibo'larını görmedim ama şimdiye kadar gördüğüm en büyük ve en mükemmel Amiibo. Uzun süredir açmak istiyordum fakat e, fırsat olmadı. Şu anda kutu açılışını gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Sonra biraz figür hakkında bilgi vereceğim. Biraz inceleyeceğim. Kendi bilgilerime dayanarak inceleyeceğim. Ondan sonra ben bunu e, Breath of the Wild oyununda deneyeceğim. Ve bu şekilde ilerleyecek video arkadaşlar. Şimdi gelin en güzel, en heyecanlı yere gelelim ve şu bebeği açalım. Evet arkadaşlar, şu bebeği artık açalım. Item'ımı alıyorum şuradan. Evet, şuradan şöyle biraz pörşlettim. Şuradan biraz, vallahi zor bunu açması ya. Bıçakla falan zor olacak gibi. Şuradan nasıl açacağım ya? Şuradan kendim direkt yırtacağım arkadaşlar ya. Kutuya fazla hasar vermeden şuradan şöyle. Heh. Vallahi uzun süredir amiibo açmıyorum. Ee, heyecanlı oldu. Hop. Şöyle açtık. Şuradan o alıyoruz. Of. Evet, çok muazzam gözüküyor arkadaşlar. Bu arada altında da şu eski ruinlerden var. Eski yıkıntı şeyinden yapmışlar. Ee, bir platform yapmışlar. Amiibo'yu şuradan aldık. Kutusunu atıyorum. Şöyle bir bebek çıktı arkadaşlar, bakın. İnanılmaz. Epik ötesi. Çok güzel. Şimdi bakalım. Şöyle şuradan şöyle aldım. Of, çok güzelmiş. Harika. Vallahi çok iyi. Ee, şöyle nereden çıkartacağız bunu? Bilemedim ki. Dur ha. Altta bir tabaka gibi bir şey daha yapmışlar. Plastik bir şey. Şuradan açtık. Evet. Evet. Evet, bebek ortaya çıktı. Bakın arkadaşlar, inanılmaz gözüküyor. Şöyle yapayım. Kolları, evet, kolları eklem yerlerinden oynuyor. Müthiş yani. Şu şekilde yaptığınız zaman gayet büyük bir, şöyle bir baktığımız zaman gayet şöyle avucuma bakayım. Şöyle büyük bir amiibo çıktı ortaya arkadaşlar. İnanılmaz güzel bir şey. Çok güzel.
<laughs> Lezzet testi yapmayacağım. Şöyle göstereyim. Diğer açıdan da bakın arkadaşlar. İnanılmaz bir amiibo. Çok güzel. Ee, elimde şu anda yani kutusunu açmadığım amiibolarım var da şu anda şöyle amiiboların diğer amiibolarla mesela şu Link sekiz bitlik Link amiibosu çok büyüktü. Onunla kıyasladığımız zaman gerçekten yani şu boyut olarak olmasa da şu kollar sayesinde ve genişlik sayesinde bayağı büyük gözüküyor. Harika yani, mükemmel. Bir de bir şey denemek istiyorum arkadaşlar. İnternette bir fotoğraf görmüştüm. Bunu böyle e, bunu şey yapıyorlardı. Şöyle bir Zelda şeyde Zelda forumlarında görmüştüm. Bunu şu şekilde şöyle bir dock gibi bir şey <laughs> yapıyorlardı. Ardından şöyle Switch üzerinden bir bakalım isterseniz durumuna. Switch üzerinden. Şöyle baktığımız zaman neredeyse Switch'i kollarını açtığımız zaman neredeyse Switch ile aynı boyda. Mükemmel. Ama e, şurası böyle çok sağlam hissi vermiyor ama zaten burayı çok fazla oynamamak lazım bu kısımları. E, bu kısımları çok oynamamak lazım. Bunu bu şekilde e, sergileme şansımız var. Yani bu şekilde sergilenir bu. Çok güzel. Yani <laughs> ilginç bir amiibo. Her yerinden şöyle bükebiliyorsunuz. <laughs> Gayet keyifli. Şu şeyi yapamadım ya. Şu e, doku yapamadım. O bana gıcık etti beni. Şöyle. Güzel bir amiiboymuş. Gelin şimdi arkadaşlar bir de oyunda ne yaptığını görelim. Oraya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Amiibo'yu deniyoruz. Şuradan Amiibo'ya geldim. Ee, bir dakika. Şöyle Amiibo'yu koyduğumuz zaman o. Evet, sandık ve bir takım şeyler geldi arkadaşlar. Şu demirlerden sandığı açalım. Ne varmış bakalım. <laughs> Guardian Sword çıktı. Inventory'm full, fullmuş. Şunları kıralım. Buradan da buradan da çeşitli itemlar çıktı. Şu screw'lardan çıktı. Ancient screw'lardan. Topaz çıkıyor. Biraz ok, opal ve Ancient Spring çıktı. Bunu aldık. Amiibo incelememiz bu kadardı arkadaşlar. Amiibo'yu gördüğünüz Amiibo gerçekten mükemmel bir Amiibo. Ee, ne işe yaradığını da gördük. Hani çok bir şey aslında değil. Yani görsel olarak güzel bir Amiibo fakat hani oyunda çok süper bir işlevi yok. Gerçi bunlar random olabilir ama Guardian Sword verdi. İşte Ancient Screw'ler, Spring'lerden verdi. Çeşitli itemlar verdi. Durum bu arkadaşlar. Harika bir Amiibo inceledik. Şimdi ben burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.